XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda Brawl Stars'taki en yeni ve en manyak TikTok'ları izleyeceğiz. Bakalım yeni yeni neler gelmiş piyasaya, birazcık görelim bakalım TikTok alemini. <laughs> XO ailesi biliyorsunuz şu an Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesi geldi ve on beş maçlık çok büyük bir turnuva ve bu turnuvanın videosu yarın geliyor ve inanılmaz bir şey oldu XO ailesi. on beşte on beş yaptım. Evet. Bütün turnuvayı bitirdim ve özel bir girişe hak kazandım. Özel bir bilete hak kazandım. Haberiniz olsun. Bunun videosu yarın saat ikide sizlerle olacak. O yüzden alttan abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı, bildirimleri ezmeyi unutmayın ki o videoyu attığım anda haberiniz olsun. Çok efsane bir video oldu. on beş maçlık serinin on beşini de başardık XO ailesi ve çok büyük ödüller kazandık. Ve bu TikTok videolarını Yasin Hançer kanalından izliyoruz. Çok güzel videolar var, teşekkürler kendisine. Evet ve başladık. Hadi bakalım, bir Mortis var burada. Hatta iki Mortis var, kapışıyorlar. Ne oluyor şimdi?
Sahipsiz kalıp tutuşunca etekler, sahibine döner tüm köpekler.
Topu aldı. Oo, kral lafı koydu ve ooo oha. Ertuğrul onu geri attı, atarken gol attı sonra. Of, çok havalıydı. Yorumlara kırık kalp koy, eğer birisi sana kalp bırakırsa seni, seni seviyordur diyor. Aga be.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Söyle bakalım.
Tavuk yiyeceğiz, ete para vermeyeceğiz. Birbirimizi yiyeceğiz, para vermeyeceğiz.
<laughs> Oğlum bu
Adam, vallahi adam, billahi adam.
vallahi adam, billahi adam. <laughs> Çok komikmiş bu. Benim şapkamı kim parçaladı diyor. Ben yaptım. Aha. <laughs> Saldırıyor Mortis. Lord Enzel başlangıç paketi. Bu şapka, bu gözlük. Yazıklar olsun. <laughs> Aksesuar. <laughs> Yazıklar olsun diyor. Oyunda tek sapı karakter var. Bu. Niye? Ne yapıyor sende? Bir şey yapmıyor ki. Gayet iyi. Geziyor öyle.
Sonunu kiminle geçirmek A.
Hafta sonu kimle geçirmek istersiniz?
Eşiniz.
A. Eşiniz. B, B, <laughs> B, B diyor. <laughs> Cevabı duymadan önce. Piper'la çalıya girerim. Bunu gören ultili şeliler. <laughs> Oo, nasıl vurdu bak. Boom. Oha, ne yapıyor? Oğlum böyle bir şey var mı? Yuh, bir vuruşta iki kişi öldürdü.
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet.
Bugün sizlerle birlikte.
Oo, havalı edit. Havalı montaj. Y B C havalı montaj yapmışlar. Aha, ne oluyor? Bir sürü bul gidiyor. Uf, Mortis Reis be nasıl kaçtı bak. Puf. Of, ne yapıyor? Of, Mortis hepsini kesti lan, süper. O soracağım derken sıçmışsındır. <laughs> Oğlum bu da çok komikmiş lan bu.
Hey, Penny olmaz mı?
Hey Penny olmaz mı?
Penny mi?
Ha, Penny mi?
Aa, hayır, hayır.
O olmaz, hayır.
Sadece arkadaş olarak O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı?
Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum. O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı? Alerji.
E, Brawl Bass yani Brawl Bass böyle müzik. Of. Of, Nita Reis saldırıyor. Hepsini yok et Nita, hepsini yok et. Hepsine saldır, mükemmel. Of, Nita Reis nasıl vuruyor? Açmak için çift tıkla tıklıyorum. Aha, Leon çıktı, efsanevi. Beleş. Kıyafetini değiştirelim mi? Evet evet değiştir. Güzel oldu mu? Evet evet oldu. Beğendim. Oynamak istiyor musun? Oyna oyna oyna. Hadi. Kutuyu kırsın mı? Evet. <laughs> Bu ne oğlum? Bu nasıl Brawl Stars? Leon büyüyünce doktor olmak istiyor. Yılın doktoru Profesör Doktor Leon Sins. <laughs> Bunu sana gören, gönderen kişi diyor ki... Ne diyor? Mercimek, <laughs> mercimek diyor. Ben sana aşıktım, tamam mı diyor. Ama aşkıma karşılık vermedin. Şimdi seni unutmak istiyorum. Sen
Bana tekrar umut veriyorsun. Ama yeter artık.
bana umut veriyorsun, yeter artık diyor. Yeter, hayır. Aga be. Colt'la Shelly aşkı.
Hoca hoca size bir soru sorabilir miyim ben? Tabii oğlum buyur. Hoca şu Paris'teki Eyfel Kulesi var ya. E çocuğum üç yüz elli metre yüksekliktedir değil mi hocam? Evet oğlum, e anlat. yüz yirmi beş metre genişliği var. E oğlum anlat. İşte o sana girsin hocam.
<laughs> Oğlum ne diyor? <laughs> Ayıp lan ayıp.
YouTuber'lar tuvalette ekmek yerse Part iki.
Hocaya denir mi öyle? Aha. Yamuluyorlar. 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 <laughs> Of, mermiye bak. Nasıl vuruyor? Uf, mermiye bak. Boom diye vuruyor. Of, tek attı. Tek attı tek. Hop, hemen karşıya kaçıyor. Çakal. Hadi bakalım. Hop. Aga be. Piper Reis öldürebilecek mi? Oha, öldürdü. Öldürdü yuh. Piper'a bak. Öldürdü, yakından öldürdü hatta. Süper. Bakalım Crow'u öldürebilecek mi? Hop, o da öldü. Mükemmel ya. Vay anasını, çok iyi oynuyor şu an. Yok ediyor herkesi oğlum, bu ne? Yuf. Of, tek attı. <laughs> Leon tek yedi. Oo, adam adam duvarın arkasındayken de tek yedi. Nasıl oldu bu? Of. <laughs> Piper montajı be. Ne olacak bakalım, kim yenecek? Leon mu yenecek, o mu yenecek? Boom! Bombayı bir koydu. Piper yendi bence şu an. üç enerjili Leon yani. Bence öldürür. Aha. Lan ölecek galiba. Hop, öldürdü, helal olsun.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, tost aldım.
<laughs>
Güzel. Aykut.
Aga be, yıldız gücü çıkarmış. O da güzel bence. Uuu, havalı montaj, severim. Oynamaya kutu açmışımdır ve altı yazmıştır. Ama aksesuar çıkmıştır. Aga be. O sırada ben. <laughs> Gumball'daki balık. Neydi bunun adı ya? Unuttum ben bunu. <laughs> Neydi? Aa, hatırlayacağım dur. Unuttum neyse. Peşinde kimler kimler var? Uuu, ikisi aşık mı? Uuu. Evet, saçları çok güzel Piper'ın.
Ey gidim ey. Ben de oğluma kulaklık aldım, üç yüz lira. Araba bunun çalışmıyor ama. Ne demek çalışmıyor Hatice? İnşallah oğlumuz sağır olmuştur Hatice. <laughs> Oha çocuğunu. <laughs> Hatice üç yüz T L verdim diyor.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Aha. Aga be. Bir reis öldü. Öldü.
Her şeyin sonunda düşmanlarımızın sözünü değil, dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız.
Oo kral.
Bomboş bir hayat ve yine masam süslü kadehlerde.
Ne yaptı yahu? Havalı.
Biraz demli kafam çünkü aklıma gelmişti.
Süper havalı.
Eski sevgilim yeni sevgilisiyle story atıp anket yapmışlar. Yakışıyor muyuz diye. elli beş tane fake hesap açıp hepsinde hayıra bastım. Şu an çok mutluyum.
<laughs> Vay şerefsiz. Oo hadi bakalım kim yenecek? on enerjili e, Poco mu yoksa Spike mı? Hop. Ne olacak? Carl geldi bir tane buradan. Carl geldi. Hadi Carl. O öldü. Helal olsun be. Spike Reis hepsini öldürdü. Hadi bakalım ne olacak? Oha direkt süper özellik attı. Manyak mısın oğlum? Yuh. <laughs> İşim bitti. İşim bitti Shelly, üzgünüm kardeş. Bu videoyu sadece okulu sevmeyenler beğensin diyor. Niye beğendin ki? Okulun, okulun önü ama. Şaka şaka ilk ben beğendim <laughs> diyor. Bibi ne diyor?
Konnichiwa!
Konnichiwa, şimdi vur.
Bubble Trouble!
Bubble Trouble, balon belası.
Mister Bat wants to play.
Bay Sopa oynamak istiyor.
Tough as nails, hard as a rock.
Çivi gibi sağlam, kaya gibi sert.
Batter up!
Hepsini hırpala.
Smack attack!
Şaplak saldırısı.
Can't touch this!
Buna dokunamazsın.
I love you, Mister Bat.
Seni seviyorum Bay Sopa.
Mister Bat says hi.
Bay Sopa selam veriyor.
Sayonara!
Güle güle.
I'm a cool cat.
Ben havalı bir kediyim.
Cool it!
<laughs> Sakin ol.
You made a big mistake!
Büyük bir hata yaptın.
Hey, show some respect!
Hey biraz saygı göster. Ama çok sözü varmış ya, bu ne? Yuh.
Strike out.
Oyun dışı.
Swing and a miss.
Vuruyorum ve vuramadım. Aha ne oluyor? Gacha Life ve Brawl Stars içip öldü. Ne oldu? Fortnite geldi yanına. Aha. <laughs> Oğlum ne oluyor? İnternet kötüdür. Aha, Shelly vuramıyor aga be. <laughs> Daryl ne yapıyor? Yuvarlanıyor orada, buglanmış. Aga be, bozulmuş, bug'a bak. Evet, ve velet itemleri diyor. Bakalım neymiş? Bir velet paketi diye video yaparlar diyor. Kimse annesinin karnından yirmi yaşına çıkmıyor. Evet doğru. Arkadaşlar insanların yaşı önemli değil. Önemli olan akıl ve iyi bir insan olmak. Ultisini sevmediğim karakterler diyor. Bakalım neymiş? Brock ve Penny. Barley, evet hepsinin ultisi çok sıkıntı. Annem çöpe at demiştir. Ha, TikTok'a atacak kesin. Kesin. Aha. Roblox'u mu atacak? TikTok'u mu atacak? TikTok'a atacak bence. Aha Roblox'a atıyor. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Silecek, neyi silecek? Hayır, Brawl Stars değil. Çöp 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 değil o. TikTok'u silecek. TikTok'u silecek kesin bak. Aha E B A'yı sildi. Oha. <laughs> Okulu sildi. TikTok'u silmedi.
Ne oldu?
Seni kırdıysam özür dilerim diyen bir kız aslında kendisi kırılmıştır.
Vay.
Ama siz üzülmeyin diye bunu bir hiçe saymıştır.
Aga be.
O yüzden diyeceğim o ki üzmeyin kızları, üzmeyin.
Aga be. Oha cine bak ne yaptı? <laughs> Oo harekete bak. Uf havalı. Uf. O oha öldürdü. Yuu. Dünyadaki en iyi Surge hareketiydi bu arada.
Pardon, tanıyamadım. Kimsiniz siz?
Oğlum, ben senin babanım. Beni yirmi beş yıl önce terk eden babam mı? Her şeyi açıklayabilirim. Açıkla. Ben seni yirmi beş yıl önce terk ettim.
<laughs> Mükemmel bir açıklama.
Gelmiş mi?
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Hem de iki tane.
Ne iki tane? Görev mi var?
İlk Shelly'e yapacağım.
Ne oluyor? Görev mi var?
Neyse Mortis'i yapayım.
yirmi beş yüzde mi yapıyor şu an? Ne yapıyor? Anlamadım ben bunu. Evet, o yirmi beş yüzde yapıyor ikisini de.
E ama cüş bu da yedi yüz elli altı kupa, ben böyle işin ta a a a a.
Kral.
Neyse bari üçüncü görevi yapam.
<laughs> Üçüncü görev yapamıyor. Evet aga be. Ben sana aşıktım tamam mı diyor. Ama sen aşkıma karşılık vermedin. Aga be. İntihar mı edecek reis? Sınava girerim. <laughs> Ne oluyor?
Görüyorsunuz arkadaşlar, Lazeli'ye bakıyoruz.
<laughs> Vallahi dondurmayı alıyorlar. <laughs> Aklına gelenler dondurma yemesi lazım. <laughs> Kalbini kıracağım diyor.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını s- hiç sorun yok.
Kır kır diyor da galiba. Tam duyamadım. Birazcık kısık yapmışlar. Aha. Of ne oluyor? Emz reis be. Üf. Havalı. Çok havalı. Oo dostum mükemmel. Hiç ölmedi. Şimdi ne olacak? Robot hepsini öldürecek. Evet süper.
Tamam, belki renk körü olabilirim.
Tamam belki renk körü olabilirim. Ama hayatımda asla asla pembe gibi iğrenç bir renkli
Asla pembe gibi iğrenç bir rengi giymedim ve giymeyeceğim.
giymedim ve giymeyeceğim. <laughs> Diyor ama pembe giyiyor.
Mortis.
Hani kör ya, göremiyor ne giydiğini, o yüzden. <laughs> Çok komik. Uf, Mortis reis be. Gole bak. Gole bak be. Reis be. Çok iyi hareket. Dünyanın en kötü şeyleri. Dışlanmak. Mega'dan altı yazıp aksesuar çıkması. Mal bir takım arkadaşına denk gelmek.
Güzel soru. Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.
<laughs> Evet kötü hepsi. Uuu kral havalı. Evet ve artık videonun sonuna geldik. XO ailesi aşırı derecede eğlenceli ve zevkli bir TikTok videosuydu. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yoruma farklı farklı eğer video fikriniz varsa yazın. Ben onları çekeyim. Ve şu an görüyorsunuz, şu an benim burada videom çıktı. Merhaba Alperen. Merhaba. <laughs> Evet kendi videomda konuşuyorum. Süper. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve hemen telefonunuzda Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.